Arnavutköy'de hayvanlarını otlaması için çayırlık araziye çıkartan yaşlı kadının bir ineği sulama kanalına düştü. İneği düştüğü yerden itfaiye ekipleri çıkarırken, yaşlı kadın saatlerce hayvanının başından ayrılmadı.
Hadi kolay gelsin. Sağ olun.
O sene değil o.
Hayvanı mı bu?
Benim canım be.
Aha, otlatıyor muydunuz siz?
Ne?
O Aha.
Otla diyorduk, otla diyorduk. He.
Burası sulama kanalı mı?
Ya bunu bilmiyor, buradan kanal vurdular. Ta o koca telvayı görse hiç çağır demek yani ha.
Aha. Siz gördünüz mü düştüğünü, sonradan mı fark ettiniz?
Gördük, gördük, gördük. Omuzda etekine inekler gitti, bu, bu burada kaldı.
Kaç hayvanınız var?
Yedi sekiz tane var.
Aha. Bunlarla geçiminizi sağlıyorsunuz herhalde, değil mi?
E, ne yapacağız? İşte yer bizim.
Aha.
Buralara geldik. Beyaz evlerde evimiz vardı. Sattık o malların serdesine buraya geldik.
Aha.
Adam da e, vefat etti. Bundan on bir sene evvel e, kafasında tümer kıydılar. İşte.
E şimdi kurtarılmasını bekliyorsunuz hayvanınızın.
Ha ya kurtarmasını bekliyoruz.
İtfaiyeye siz mi haber verdiniz?
Biz haber verdik.
Aha.
Abi komşu geldi. O etti telefonu.
Daha önce başınıza geldi mi hiç böyle bir konu olay?
Yok gelmedi. Geçen sene yukarıda bir ineğim öldü.
Aha.
Kuyuya düştü. Açtıkları kuyuya. O.
E, zarar görmüş mü peki hayvanınız şu an?
Bilmiyor ki işte, ben göremiyorum ki, beni yanaştırmıyorlar. Sen de düşersin diyorlar.
Hı hı.
Bilmiyorum. Gebe de o.
Ee, kaç yaşında o? Gebe mi?
Yaşını bugün geçti.
Hmm. <laughs> Bekliyorsunuz kurtarılsın diye.
Hı. He ya, bakıyor kurtarılmasını değil.
Ne zamandır bekliyorsunuz burada kurtarılmasını?
Eh?
Ne zamandır kurtarılmasını bekliyorsunuz? Bir saat oldu mu?
Oldu, fazla bile oldu.
Hı hı.
Fazla bile oldu.
İsim soyisim nedir teyze sizin?
Bizim soy ismimiz Sedine Bayrak.
Sevina Bayrak.
Evet.
Tamam.
Ver abi ver. İleriye doğru mu? Biraz Karabine geçti mi sen?
Ağır mı ya? Ne kadar var?
Takip edin, gündeme dair her şeyden haber.